Bakalım Karen nerede? Karen. Neredesin anneciğim? Aa, Karen bu kim? Karen bu palyaço nereden geldi? Bir de oynuyor onunla, bak gülüyor onun gibi. Karen ne yapıyorsun? <laughs> Karen nereden geldi bu palyaço? Aa, Karen sana söylüyorum. Hii, aa buldum. Sihirli değneği bulmuşsun yine. Bu nereden geldi Karen?
Bana getirdi.
Palyaço getiremez. Nasıl getirsin? Bununla getirmişsindir sen palyaçoyu. Nasıl getirdin?
O da ve ben ondan cihili getirdim.
Sihirle getirdin. E bu peki nereden geldi? Biz bunu atmıştık. Bu en son Nisu'daydı.
Tutayım ben.
Hadi bir daha hokus pokus yap gitsin.
Dokuz Allah Allah.
Heh, gitti be. Süper. Kızım bir şey söyleyeyim mi? Bak bununla çok oynamamalısın bence. Bu değişik değişik şeyler yapıyor. Hayır yapma. Bak sonra başka şeyler gelecek. Palyaço geliyor, başka şey geliyor ya. Çok oynuyorsun bununla, oynama. Biz seninle oyuncak oynayalım. Gel yapma öyle üstüne. Çirkin oluyorsun. Karen.
Oyuncaklarımı
Tamam hadi gel bunlarla yemek yap bana. Ya da boyama mı yapsak acaba? Ne yapalım?
koyayım.
Boyama yapalım. Tamam, kalemlerin neredeydi? Aa oradaymış. Kitapların nerede?
Buraya
Kitapların da orada. Tamam çıkar kitaplarını da.
2 milyon daha bu.
Bak yardım edeyim mi sana? Bulduk. Karen önce ama bu oyuncaklarını buraya koyalım. Tamam mı?
Ben onu yıkacağım diye çıkartmıştım.
Tamam olsun, şimdilik koyalım anneciğim.
Buraya.
Tamam mı? Bebeğini de koyalım buraya.
Anne bu bardak durmuyor.
Kalemlerini de çıkar şimdi.
Anne. Bunlar bir yere bakma.
Tamam. Şimdi kitabımızı açalım hadi bakalım neler boyamamışız. Aa çok güzel Karen, buraları hep boyamamışız. Şu sihirli değneği de koyayım. Şöyle. Ya yine hokus pokus oldu bu, elime alınca bir şey oluyor. Bak yine geldi bu palyaço.
Dur detay değil.
Bak bak gülüyor da bir de ya. Bu sürekli gülüyor Karen.
Koş.
Yatağın tepesine çıkmış şimdi de. Baksana. Gülüp duruyor bu, bir şey de yapmıyor.
Koş, koş. Allah Allah.
Aa gitmedi. Baksana. Hala oynuyor bak.
Koş, koş. Allah.
Bir büyüyor bir küçülüyor. Bu değişik bir şey ya. Nasıl geliyor bizim evimize palyaço?
Koş, koş. Allah Allah.
Bir daha yap bakalım.
İçin.
Aa Karen gitmedi. Ver şunu bana çabuk. Bakayım. Fokus. Pokus. Heh gitti. Oh be. Ya Karen bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu değnekten kurtulmamız gerekiyor ya.
Hiç bilmiyorum. Hadi anne.
Nasıl çöpe atsam olmuyor, kapının önüne koysam olmuyor. Yeniden geri geliyor. Biz nasıl kurtulacağız bu değnekten Karen?
Anne. Anne.
Hadi gel boyama yapalım biz senin anneciğim. Hangisini boyamak istersin?
Ben bunu. Bunu. Sen de bunu boya.
Tamam.
Ah açamadım, açarsın.
Tut bakayım ucundan. Heh, hadi boyayalım anneciğim.
Aa!
Ne oldu?
Bana açtım.
Hey, aa, ayı gelmiş. Kız bu ayıcık şimdi burada değil miydi?
Beni de ablamı giymiş bir de.
Evet, senin şapkanı giymiş. Karen bak çok değişik şeyler oluyor.
Dur çıkart.
Ben çok korkmaya başladım.
Dur yavaşça çıkartayım bakalım.
Çıkart ama bir şey söyleyeyim mi? Bak çok değişik şeyler oluyor burada. Bir ayıcık oradan oraya. Az önce buradaydı Karen. Nasıl buraya geldi?
Aa!
Ben korkmaya başladım.
Bu bana açıya benziyor.
<laughs> Evet, palyaço gibi olmuş değil mi? <laughs> Renkli. Pembiş pembiş olmuş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben çok korkmaya başladım. Ha, bu değnek hala burada duruyor. Ben yani bunu atamıyorum da kurtulamıyorum da.
Hadi neyse biz boyayalım hadi.
Dur bunu al. Yine şunu da çıkaralım. Hı. Bunu al.
Anne bana bir şey oluyor.
Koy oraya dursun ya orada. Allah Allah.
Anne bana da bir şeyler oluyor, bana da bir şeyler oluyor.
Yok bir şey olmuyor anneciğim şu anda bize. Ha, dursun orada ya, korkuyorum.
Anne biz boyamamaya başlayalım hadi.
Hadi boyamamızı yapalım biz ya.
O detay inşallah.
Hadi güzel güzel yap. Çok güzel öğrenmişsin Karen.
İnşallah.
Ay bunları ben yeşil boyayacaktım ya.
Ben
Hadi gel şunu. Ne oldu?
yine
Aa bu <laughs> Karen bir şey söyleyeyim mi?
bana açıdanmış.
Bu sefer de inek şapkanı giymiş. Karen o da buradaydı az önce. Nasıl gelmiş buraya ya? Bir de şapkanı giyiyor bunlar senin.
Bunun aynısı vardı bende.
Evet bu senin zaten kızım. Bu oyuncak inekti. Ama çok değişik şeyler oluyor. Baksana ya, şapkanı giyiyor.
Dur yavaşça bunu dur bakalım, ben yavaşça bunu atayım.
Oradan buraya geliyorlar. Hadi at. Ben korkmaya başladım Karen bu işten.
Neyse biz boyama dilleri de yok ortada.
Hey, evet sihirli değnek de yok. Az önce buradaydı Karen.
Yatağa çıkmışlar.
Yatağı biz koyduk. Yere inmişlerdi onlar. Sihirli değneği bulmamız lazım acilen Karen. Karen sihirli değneği bulmamız lazım. Ne yapalım biliyor musun? Palyaçoyu geri getirelim. Tamam mı? Bence onun işi bu. Şaka yapıyor bize. Çünkü oradan alıyor sürekli oraya gidiyor. Şapkanı giydiriyor. Bir şeyler yapıyor. Palyaçoyu geri getirmemiz lazım ve ona söylememiz lazım. Bizim evden git, bize böyle şakalar yapma dememiz lazım. Ama bizim önce sihirli değneği bulmamız gerekiyor.
Tamam.
Bakalım Karen oralara. Aç bakayım orayı. Ha, oraya bak. Oyuncak kutunun içine bak.
Yok ya.
Allah Allah.
Ben bulabilirim.
Sihirli değnek de gerçekten sihirli. Ha. Şu altına bak bakayım yatağın. Altında mı?
Ben Neyim var çıkartayım?
Orada terlik var. Burada da yok.
Ne işi var?
Burada da yok. Allah, içine baktım yatağın anneciğim.
Baktım. Bunun içine de baktım.
Şeyine bak. Evet, oyuncak sepetine bak anneciğim. Belki oradadır.
Baktım ayarcı.
Orada da yok. Nerede bu? Bizim sihirli değneği acilen bulmamız gerekiyor Karen.
Acaba bunun arkasında olabilir mi?
Bak bakayım onun arkasına bak kızım.
Yok ya.
Orada da mı yok anneciğim? Nerede bu ya? Aa. Nerede?
Bunun altına bakayım bir.
Baktım ben oraya kızım. Baktım anneciğim, ben orada yoktu. Aa!
Burada.
Hey, Karen bir şey söyleyeyim mi? Bu değnek gerçekten sihirli. Dur şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak palyaçoyu geri getireceğiz, tamam mı? Sonra ona tembih edeceğiz. Diyeceğiz ki bir daha bizim evimize gelme. Bize de böyle şakalar yapma. Tamam mı anneciğim?
Ben bir işini boyayacağım.
Şimdi getiriyorum palyaçoyu.
Detek.
Hokus pokus. Ah! Karen çekil çekil, palyaço üstüne basacak, çekil. Bak yine geldi, yine gülüyor. Karen bu gülüyor sadece, bir şey de yapmıyor bu. Baksana gülüyor hep ya.
Evet bu.
Evet gül, komik değil mi?
Bir tane de yaylı da var.
Çok komik. Bizi korkuttun ama.
Neyse bir iş boy.
Palyaço bak hep gülüyorsun zaten. Orada sürekli başka da bir şey yapmıyorsun. Bir küçülüyorsun, bir büyüyorsun, bir şeyler oluyor. Ama lütfen bize şaka falan yapma. Tamam mı? Bu şimdi sihirli değneğini de alacaksın. Seninle birlikte göndereceğim bunu. Lütfen artık buraya gelme. Bize böyle şakalar yapma. Hiç komik değil. Biz hiç gülmüyoruz çünkü.
Evet.
Lütfen ya.
Bence de.
Değil mi Karen?
Hı?
Lütfen ya, böyle şakalar yapma bize.
Ben bunu dondurayım ben.
Tamam anneciğim, şöyle dur. Buradan hokus pokus yap. Palyaçoyu gönder.
Bakış bakış. Allah kayallah.
Heh, gitti be. Tamam, süper. Ya yemin ederim var ya, ben çok korktum Karen ya.
Ama bu da sihirci.
Uh-oh. Hey, o kaldı Karen. Ya sihirli değnek kaldı Karen, ne yapacağız onu? Bizim onu çok böyle bir yere saklamamız gerekiyor, tamam mı?
Evet bir daha
Zaten atıyoruz atıyoruz geri geliyor. Değişik bir şey.
anne ben bunu yatağının altına atayım.
Tam at kızım yani. Zaten geri geliyor o hep böyle sürekli. Ama umarım gelmez bir daha. Tamam mı anneciğim?
Sihirli değnek de dağılmaz.
Evet artık gitti, kurtulduk zaten şimdi. Şimdilik kurtulduk.
Aa dağılmış değnek.
Hayır hayır, şu an şimdi kimse yok. Şimdilik kurtulduk, tamam mı anneciğim?
Evet sadece ayıcıklar kaldı.
Tamam, şimdi sen boyamana devam edebilirsin, dinlenebilirsin. Tamam mı anneciğim? Geleceğim senin yanına birazdan.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.